Çok pahalı. Yani Marshalls videomuzda takıları gösterdim. O ya zaten bir yerdi yani düşünün.
Hı hı.
Ee, nasıl diyeyim yani bileklikler kırk dolar, bir kolyeler kırk dolar ve hepsi made in China. Yani öyle özel ürünler değiller yani. Hani gerçek, gerçek gümüş olur, bir şey olur değil mi?
Evet evet. Tabii tabii.
Ee, onlar pahalı olur anlarsın ama o yüzden ben de Temu'da görünce e, aldım. Şöyle küpeler. Bunların hepsini şöyle göstereyim. Bunlar da böyle büyük büyük halka olan, gümüş rengi olanlar.
Hı hı.
Ondan sonra e, bir de burada iki dolar bu paketi.
Fiyatlarını söyle bunların. Mesela bunlar ne kadar? Ha, iki dolar.
Şöyle üçlüsü aynı pakette geliyor zaten, öyle gösteriyor şeyde de.
Çok çok iyi.
iki dolar.
Gerçekten çok iyi.
Çok ucuzdu, o yüzden birazcık fazla fazla aldım. Bir de ben böyle evde takı yapmayı da seviyorum. Kendi takılarımı yapmayı da seviyorum. O yüzden malzemeler de aldım. Mesela bunu da göstereyim. Bu da yine aynı şeyde şöyle dörtlüsü. Bunlar da işte beş dolar böyle dörtlü ama bir sürü çift var tabii küpeler.
Küpe değil mi bunlar?
Bu çöp. Evet, bunlar küpe.
Hmm, şunlara bak.
Güzel. Ben seviyorum ya böyle şeyleri. Ee, bu neymiş? Bu da yine takı. Bu da yine takı. Allah. Oo, bunun içinde yüzük de varmış. Dur bakayım. Bu set.
Set mi çıktı?
Tamam, aynen. Dur bakayım. Aha düştü. Bu yani pek bu benim tarzım değildi. Bu da o paketin içindeydi. Yani şöyle normal ne diyor buna ya?
Ne ulan Bon- boncuk inci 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 tarzında inci küpeler.
Bu inci küpe işte tek ama ben daha çok halka seviyorum. Halka küpe.
Hı hı.
Bunlar altın renkli olanlar. Şimdi
Vay vay vay.
şöyle. Çok güzel Özgür bunlar ya.
Evet, gerçekten güzel ya.
Şöyle.
Şey bunlar İspanyol küpesi gibi büyük büyük.
Evet. O pek takabileceğimi zannetmiyorum ama o küçükleri takacağım.
Hmm, Böyle.
Bu nedir?
Aha.
Bunlar ha bunlar kolye. Aha dur bakayım şunu göstereyim.